Asgari ücret yasal olarak belirlenen ve İş Kanunu kapsamında olsun olmasın tüm işçilere ödenmesi gereken en az ücret düzeyidir. Kamu düzeni ile ilgili olduğundan işçilere asgari ücretten daha az ücret ödenmesi yasaktır. iki bin on dört yılının birinci altı aylık döneminde on altı yaşını doldurmuş veya doldurmamış işçiler için asgari ücret brüt bin yetmiş bir, net sekiz yüz kırk altı liradır. iki bin on dört yılının ikinci altı aylık döneminde asgari ücret on altı yaşını doldurmuş veya doldurmamış işçiler için brüt bin yüz otuz dört lira, net sekiz yüz doksan bir lira üç kuruştur. Kapıcılar için ise asgari ücret iki bin on dört yılının ilk altı ayında net dokuz yüz on lira otuz beş kuruş, iki bin on dört yılının ikinci altı ayında dokuz yüz altmış üç lira doksan kuruştur.